Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rank kasma taktiklerini göstereceğim. Çok güzel bir taktik var elimde. Bu taktikle hem rank kasacağız hem KD kasacağız, tamam mı? Videoyu baştan sona izleyin. Eğlenceli bir video oldu zaten. İlk yapacağımız şey kalabalık bir yere atlayacağız. Yani şu militerinin yanına atlayacağız. Şu evlere atlayacağız. Bir dakika. Ben biraz erken atladım herhalde. Yanlış atladım. Şurada bir iki loot yapayım ben. Ondan sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Hem kill alacağız. Kill aldıkça rank kasacağız. Hepsini yapacağız. Bu videoyu izlemen yeterli. Evet, lootlandım ben. Her şeyi yaptım. Bir araç olsaydı iyiydi ama. Military'e doğru giriyoruz. Herkes orada savaşsın. Bir şeyler olsun. Ama ben bu videoda çok atlayan olmadı buraya. Üstümüzleri falan çıkartabiliriz aslında. Şurada bir bot var. Ben onu bir alayım hemen. Botu bulamadım bu arada. Şurada araç var. Süper. Araçla daha güzel. Heh, bot buradaymış. Tamam. Aracı alalım, hemen gidelim. Taktiğimizi yapacağımız yer burası. Buraya geldikten sonra, tamam, buraya geldik. Hızlı bir şekilde içeri girip yeleğiniz falan olsun. Silahınız kesinlikle olsun. Bir sis bombası veya normal bomba falan da olabilir. Gerçekten çok güzel taktik. Ben burayı ikinci kez bu taktiği ikinci kez yapıyorum. İkisinde de güzel sonuç başardım. Bir video bu video oldu. Bir de başka bir normal eğlencesine girmiştim buraya. Buraya girmek çok kolay ve siz buradayken adamlar sizi vuramıyor. Siz bütün adamları vurabiliyorsunuz. Çok kolay. Adam çağıracağım. Birkaç ateş edip adam çağırmaya çalışacağım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevindirirsiniz beni. 2000 aboneye çok yaklaştık. Gerçekten yaklaştık. Hızlı geçiyor. İnşallah birlikte binlerce abone oluruz diyorum. Adamın gelmesini bekliyorum. Ayak sesi var. Biraz sıkayım şöyle de. Abi ben bu taktiğe bayıldım ya. Bu taktiği bence böyle çok yapan yok. Böyle böyle girip yapabiliriz. Adam geldi. Gelin lan. Gelin gelin. Sürpriz var burada. <laughs> Evet.
Tabii de bunları vurursak KD'miz yükselir ve rank kasmak daha kolaylaşır. Artıyı çok alırız. Burada da vuramamak gibi bir şansımız yok gibi bir şey. Adamlar buraya illa seni vurmak istiyor. Bomba atıp filan hepsini düşürüyoruz. İyi izleyin. Evet hadi. Gelsenize lan. Evet gösterdi. Al. Sen bir düş kardeşim, bekle. Rank kasıyoruz burada, bekle. Bir kişi baydım mı aslında böyle bir atlamak lazım. Diğerini kurtaracak çünkü şimdi. Atlasam iyi olur. Şuradan arkalarız onları. Hop. Bu kadar. Hem KD hem de rank kasıyoruz beyler. Sen de düşelim he. Sen de gel. Tamam. Bir takımı da aldık. Arap takımını. Çok güzel bir şey ya. Vallahi rank kasıp KD de kasabiliriz. Ben bu maç sonunda artı 41 aldım. Bunu da söyleyeyim. Baya güzel artı aldım. Evet, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalda Royal Pass çekiliş var. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.